Merakla beklediğimiz soruyla başlayacağım. Endeks döndü mü İsmail Bey? Artık geldik mi o güne gerçekten?
Evet, gerçekten çok önemli bir soru. Cevabı da çok gerçekten yani çok önemli.
<laughs> Değil mi? Hepimizin merak ettiği bir soru artık.
Yani bu bütün piyasadaki yatırım uzmanlarının, fon yöneticilerinin karar almak için kendilerine sorduğu en önemli sorulardan bir tanesi.
Evet.
Tabii ikincisi de şayet döndüyse ne yapacağız sorusunun cevabı.
Değil mi?
Bu da gerçekten yani hani şey olur ya, kim milyoner olmak ister programındaki en yüksek yani en son soru aslında bu. Bunu bilirseniz zaten büyük ödülü kazanıyorsunuz. O yüzden ben şöyle söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Tünelde ışık göründü diyeyim.
Göründü mü?
Göründü. İlk ışığı gördük. Şu anda tabii daha tünelden çıkmadık. Bakın onu da söyleyeyim. Tünelden çıkmadık daha ama ışığı gördük. O yüzden inşallah bundan sonra tünelden çıkmamız için bazı destekleyici gelişmelerin yaşanması gerekiyor. Burada öncelikli olarak jeopolitik riskler tarafında bir zayıflama, özellikle de Orta Doğu ve kuzeyde Ukrayna, Rusya savaşında bir yumuşama gerçekten çok önemli. Burada gelebilecek her haber piyasalar üzerinde, özellikle Türkiye piyasaları üzerinde çok ciddi olumlu etki yaratacak. Şu ana kadarki yaşanan düşüşlerde hiç olmadığı kadar, yani biz işin içinde direkt olmamamıza rağmen, dolaylı yoldan etkilenmemize rağmen birçok ülke gibi, Avrupa gibi, Asya gibi, ama direkt sanki savaşı yaşıyormuş etkisiyle biz bu gelişmelerden ciddi anlamda olumsuz etkilendik ya da olumsuz etkilenmişiz gibi bize muamele yaptılar Türkiye piyasalarına. Özellikle de CDS'lerdeki bu düşük seviyenin devam etmesi aslında bize çok fazla etkilenmişiz gibi bir muamele yaptıklarının en büyük göstergesi. Yani burada piyasa oyuncuları sobeleniyor arkadaşlar. Büyük oyuncular burada elini açık ediyor maalesef. Türkiye piyasaları üzerinde, Borsa İstanbul üzerinde oynanan çok böyle istemediğimiz ve tasvip etmeyeceğimiz bir parasal bir oyun içerisinde olduğumuzun en büyük göstergesi. Ve en son burada özellikle de Merkez Bankası toplantısında artık yavaş yavaş bir faiz indiriminin başlayacağı yöndeki sinyaller artık bu durumun çok da sürdürmenin, yani karşı ayak, öyle söyleyelim, bu piyasayı böyle bu kadar dünyadan bizim Borsa İstanbul'u ayrıştıran üst aklın aslında çok da sürdürmesinin çok fizibil olmadığının bir durumu ortaya çıktı. Yani Türkiye normalleştikçe, olumlu yönde ilerledikçe ekonomik gelişmeler burada birilerinin bazı oyunları ya da buradaki senaryolar, piyasa üzerindeki baskılar açıkçası çok böyle artık fizibil olmaktan çıktı ve bir anda dikkat edin, çok yani hiç alakasız bir şekilde hiçbir şey yaşanmamış gibi, yani sanki böyle zamanı geri almış gibi bir anda piyasalar döndü. Yani bankalar hiç olmadığı gibi yükseliş içerisine girdi. Şimdi biz buradan neyi anlıyoruz aslında? Bu tarz hareketler açıkçası bu piyasanın böyle sert, agresif yükselişler, hacimli yükselişler ne şekilde dönme isteği içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani piyasaları rahat bırakırsanız, serbest bırakırsanız burada ciddi anlamda bu aradaki makası çok hızlı bir şekilde kapatabileceğini biz burada son böyle birkaç gün içerisinde gördük. Özellikle de dikkat edersen Seda, 9400'ün 9300'ün üzerine çıktık. Sonra bir anda Ukrayna tarafından Amerikan füzelerinin ateşlenmesiyle birlikte çok hızlı bir şekilde 9000'lere geldik hatırlarsan ve bir sonraki gün hiçbir şey yokmuş gibi borsa tekrar yükselişe geçti. Yani bakın bunlar çok çok hayati bizim karar almamız için, doğru kararlar almamız için hayati gelişmeler. Bunları çok doğru okumamız lazım. Doğru yorumlamamız lazım. Özellikle de burada çok hızlı 200 günlük ortalamanın üstüne çıkmış olmamız bu piyasadaki aslında yükseliş trendinin buralarda başlamış olma ihtimali. Yani tünelin içindeki artık en sonlara doğru yaklaştıkça ışığı görmemizi sağlıyor aslında. Ama tabii burada biraz daha tünelin çıkışına mesafe var. O yüzden buralarda volatilite olacaktır ve biz bakacağımız, hiç kafayı yormaya gerek yok. En önemli referans seviyeyi de söyleyeyim. 9300. Bizim için kritik seviye bu. Yani her ne yaşanırsa yaşansın biz buranın üzerinde kalabilme kabiliyetini ölçeceğiz bizim piyasanın ve buradaki para girişlerini ölçmemiz lazım. İşte bunu başarırsanız Borsa İstanbul'daki yükselişi yakalarsınız ve ondan sonra da hangi hisseyi almamız gerektiğinin cevabını aramaya çalışırsınız. Bu akşam nacizane bu konuya da biraz açıklık getireceğim. Burada bir yol haritası sunmaya çalışacağız. Kendi bilgimiz, tecrübemiz çerçevesinde. Ama dediğim gibi Seda, seninle burada yayınlarda çok konuşuyorduk. Özellikle de burada özellikle yani ben şunu altını çizeyim. Böyle kritik konuşmaları kritik noktalarda ben yapmayı çok seviyorum. Örnek veriyorum. Çok iyi hatırlıyorum. 10 yıllık dolar bazında alçalan trendin kırıldığını ilk bu programda konuşmaya başlamıştık. Şimdi yine aynı şekilde bakıyoruz bizim piyasamıza. Pozitif uyuşmazlık. Bu cümleyi böyle programlarda ilk böyle dile getiren yayınlardan bir tanesiydik.
Dile getirmiş.
Bu bir farkındalık yaratmak adına bunu özellikle de söyledik. Yani endeks aşağıya gitmeye çalıştıkça 8600'lere doğru geldikçe burada pozitif uyuşmazlık maksimum seviyeye kadar geldi. Ve bundan sonrası iki tane yol oluyor Seda. Bu pozitif uyuşmazlığın sonuna yaklaştığınızda ya gerçekten çok büyük bir çöküş geliyor ya da çok ciddi bir dönüş geliyor. Ama bu yaklaşımın, bu formasyonun asıl amacı dönüşün haberini vermektir. O yüzden Bunu doğru okursanız, yani buradan bir trend dönüşünün olması gerektiğini düşünürseniz bütün kurgunuzu, senaryonuzu buna göre şekillendirirsiniz. Ki biz bunu 8600'lerde dile getirmiştik. Ve şimdi bu formasyondan kaynaklı olarak teknik açıdan biz şu anda biraz daha artık döndük diyebiliyoruz. Bir de üstüne 200 günlük, 60 günlük ortalamaların üzerine de çıkmış olmamız bu teoriyi daha da güçlendirdi. Hatırlarsan bazı analistlerin şöyle bir yorumu da olmaya başlamıştı. Haklılık payı da var. Örnek veriyorum. Burada zirve seviyesinden %20 aşağı geldiğin zaman artık o borsa uzun vadeli düşüş trendine girmiştir. Bir de 200 günlük ortalamanın altına sarktığınız zaman burada düşüş trendi artık tescilleniyor. Evet, teorik olarak doğruluk payı var. Evet, böyle düşünebiliriz. Ama bu teori teknik analize yeni başlayanlar için geçerli bir teori. O yüzden böyle düşünürseniz büyük resmi her zaman kaçırmaya mahkumsunuz demektir. Şimdi bizim piyasamıza böyle durumlarda hemen açıp dolar bazlı bakmak lazım. Önce bir grafiğe de bir bakabilirsek arkadaşlar. Evet, burada şimdi grafikte de anlaşılacağı gibi 200 günlük ortalamanın altında belli bir süre kaldıktan sonra ve o pozitif uyuşmazlığın yaşanmasının ardından, yani şöyle söyleyeyim ben, bir mouse'um çalışmamaya başladı.
Eyvah.
Evet. Olduğunu ben de anlamadım. Neyse, yani burada dikkat ederseniz 200 günlük ortalamanın üzerine çıktığımızı görüyoruz. Bu açıkçası bir dönüş sinyali. Aynı zamanda evet, her şeyi yapıyoruz ama mouse'tan dolayı bir sıkıntı yaşıyoruz.
Peki, bu arada ben de hatırlatmamızı yapayım İsmail Bey unutmadan. Artık yoktur diye düşünüyorum ama halledilebilecek bir şey ama değil mi?
Bu sorunu çözebilirsem yani bir şekilde zorlanacağız ama yapacağız. Evet.
Hallederiz diye düşünüyorum.
Şimdi burada dolar bazı bir grafiğimiz var. Ve haftalık bir grafiğe dönüştürdük. Şimdi burada her şeyden önce sizin 10 yıllık, bakın burada 2013'ten gelen bir alçalan trendi kırdığınızı görüyorsunuz. Ve burada 2023'te itibaren artık bir zigzag başlamış. Bu şu demektir. Bu zigzag hareketi dolar bazında hem Türk lirasındaki volatil hareketlerden kaynaklanıyor, hem de hisselerin burada belli bir yükselişten sonra biraz konsolide olmaya çalıştığını görüyoruz. Şimdi burada özellikle de dolar bazında bakın TL bazında 200 günlük ortalamanın altına inmiştik ama dolar bazında hiç inmedik arkadaşlar. Bakın bu bize bu senaryoyu sağlamasını veriyor. Yani zirveden %20 düştük. 200 günlük ortalamanın altındayız. Artık düşüş trendi başladı. Bakın dolar bazına arkadaşlar, bu kırmızı çizdiğimiz ağırlıklı ortalama 200 günlük ortalamadır arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım ben. Biraz daha kalın yapayım ki arkadaşlarımız net olarak görsün. Dikkat edin, 200 günlük ortalamanın altına ne zaman indiyse artık geçmiş olsun dolar bazında. Yani çok fazla direnmenizin manası yok. Tam tersine shortları çalıştırma zamanı şeklinde yorumlarız. Ama dolar bazında dikkat ederseniz 200 günlük ortalama mükemmel bir şekilde taşıyor endeksi. Bu seviyede, dolar bazındaki bu seviyede yaklaşık 250 dolar seviyesi. 250 doların altına indiğiniz zaman o zaman gerçekten düşüş trendi tescillenir arkadaşlar. Yani o zaman iş çok zor demektir. Ama tam da kritik noktadan, yani 2023 yılında yine 200 günlük ortalamadan dönmüşüz bir defa. Şimdi ikinci defadır dönüyoruz. O yüzden buradaki dönüşler çok önemli. Şimdi büyük bir ihtimalle 300 dolarlara doğru bir yolculuk devam edecek gibi görünüyor. Ama ilk aşamada burada bizim için referans seviyesi 10 binler. 10 bin seviyesini biz çok iyi bir direnç haline getirebilirsek 10 bin seviyesini, işte ondan sonra Borsada büyük bir ihtimalle 12.000, 12.500'lere doğru bir yükselişten bahsetmeye başlayacağız. İşte o esnada biz hangi hisselerde, hangi sektörlerde olmamız gerektiği konusunda şimdiden karar vermemiz gerekiyor. Yani bunu sorunun da biraz daha cevabını daraltayım. Şimdi hani diyoruz ya, banka sektöründeki hisseler olmadan bu yükseliş olmaz. Evet, doğru. BIST 100 ağırlığı yaklaşık %17, %18. Yani en yüksek olan sektör BIST 100 üzerinde. O yüzden ben bankacılık sektörü hisselerinin her şeyden önce burada özellikle de faiz indirim sürecinin böyle netleşmesiyle birlikte daha da ivmelenmesini bekleyebilirim. Ve burada bir trend de oluşumunu bile destekleyebilir bu gelişmeler. O yüzden biz bankacılık sektörü hisselerinin peşini bırakmamamız lazım Seda. Onun haricinde yine holdingler gidecek. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları Seda. Olmazsa olmaz. Burada bizim göz bebeğimiz diyebileceğimiz gayrimenkul yatırım ortaklıkları. Diğer taraftan çimentolar. Bakın çimentolarda uzun zamandır hiç konuşulmadığı zamanlarda dahi çimentolarda bir hareketlilik oluşmaya başladığından biz konuşmaya başlamıştık. Şu an için o kadar güzel hisseler var ki çimentolar tarafında. Özellikle de bizim geçmişte iyi bildiğimiz, iyi performans gösterdiğine inandığımız hisseler, Akçansa gibi, Çimsa gibi, Nuh Çimento gibi, Göltaş gibi bu hisseler gerçekten bizim yakından takip etmemiz gerekiyor. Perakende sektörü tarafındaki hisseler, burada Migros özellikle başı çeker durumda. Diğer taraftan gıda sektöründe bilançosu çok güzel gelen şirketler var. Gıda tarafındaki ve yine medikal tarafta orada da aynı şekilde bilançosuna iyi gelen ve gelme potansiyeli devam edecek olan şirketler. Tekstil tarafında iyi gelen şirketler var. Bakın yani burada yine aynı şekilde bankacılık sektörü hisseleri. Yani burada ve telekom.
haberleşme, telekom. Yani burada kurgulamayı, portföy dağılımını bu sektörler arasında doğru yapabilirsek biz bu süreci acı çekmeden en doğru stratejiyle de atlatabiliriz diye düşünüyorum. Onun haricinde fazla dağılmamak lazım. Her zaman klasik teknik hiç şaşmaz, bildiğimiz yerden. Biraz önce havacılığı söylemeyi unuttum. Havacılık sektörü aynı şekilde, bu da dahil bu saydığımız sektörlere. Sadece burada biz biraz ince ayar yapmamız lazım. İşte o ince ayarı yapabilirsek
Hı hı.
o sektörler içerisinde de her hisse değil, belli başlı hisseler, her birinden bir ya da iki tane hisse sıyıracaksınız. O noktada daha başka yapmanız gereken fazla bir şey yok. Yani burada trade işine girdiğiniz zaman bu iş kısa vadede iyi olabilir ama orta ve uzun vadede büyük yükselişi, çıkışı kaçırmamıza sebep olacaktır. O yüzden burada tünelin sonuna doğru yaklaştıkça ışık göründü. Özellikle de enflasyon, şimdi enflasyon rakamını bekleyeceğiz. Kasım ayı enflasyonunu. Bu çok önemli. Yıllık %44 enflasyon hedefine yaklaşabilecek miyiz? Piyasa böyle bir senaryo içerisinde büyük bir ihtimalle Aralık ayında bir faiz indirimini görecek. Bu da bu saydığımız sektörleri tetikleyecek. Tabii birçok hisse gidecek ama en çok emin olduğumuz hisseler bizim için en güvenli liman şeklinde düşünmek lazım. Bu bağlamda bizim bu süreç içerisinde 10.000 seviyesi, altını çiziyorum, şu andaki hedef seviyemiz kısa vadede 10.000 seviyesine geldikten sonra burada bizim ciddi anlamda bir konsolide olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani artık büyük bir ihtimalle faiz indirim sürecine kadar buralarda piyasa tutunmaya, güç toplamaya çalışacak. İşte burada faiz indirimi ya da küresel jeopolitik riskler, bunların hangisi daha önce gelişir, o olumlu yönde gelişir, çok önemli değil. Devamında 10.000 seviyesinin biz aşılıp aşılmadığını izleyeceğiz ve netice itibariyle aşılırsa da açıkçası bundan sonraki süreçte şöyle Trendi de çizeyim ki onu da arkadaşlarımız net bir şekilde baksınlar. Evet arkadaşlar, buradaki trend yani 10.000 seviyesi dolar, bu dolar bazı, TL bazına çevireceğim onu. Evet, TL bazında da şöyle 10.000 seviyesi bizim için referans. Bugün gap'li bir açılış vardı. O yüzden bu çok önemli ama bu gap dolabilir de aslında geriye doğru bir kar realizasyonu ile birlikte dolması çok, o da olumlu bir gelişme. Yani bir alım fırsatı yaratabilir. Ama dolmaması çok daha olumlu bir gelişme. Yükselişin daha güçlü bir şekilde gideceğinin bir habercisi olabilir. Arkadaşlar ne demiştik? Hatırlayalım. Çok günler öncesi, haftalar öncesi. Biz borsanın döndüğünü nasıl anlayacağız diye böyle Seda seninle konuşuyorduk.
Konuşmuştuk.
Bir şey söylemiştik. Hatırlayalım.
Nedir? Ben hatırlayamadım ama konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Biz düşerken evet 10.500'lerde gap'li düşmüştük değil mi?
Evet.
Ağustos'un yanılmıyorsam 5'inde gap'li bir şekilde düşmüştük.
Evet. Evet.
Dönerken de bizim gap görürsek hiç şaşırmayalım demiştik.
Hı.
Bu çok önemli bir işaret.
Evet, doğru.
Gap'in kapanmaması, mesela orada gap kapanmamıştı mesela.
Evet.
Yani bu şu anlama geliyor. Orada düşüş devam edecek daha.
Hı hı.
Şimdi bu gap yine kapanmayabilir. Gap'in etrafında dolaşabiliriz. Yani 9550, 9590'ları görebiliriz ya da 9580'i, ama o gap kapanmaması çok çok daha bizim için güven verici olacak. Kapanırsa da en azından bu gap'i görmüş olmamız bize bir dönüşün işareti, işlem hacminin artması vesaire, bunların hepsi aslında güzel bir şey. Mesela VİOP Aralık kontratında evet, orada da mesela kısa pozisyonlar halen devam ediyor Seda.
Hı hı.
Şimdi burada bakacağız. Bu pozisyonlarda önümüzdeki günlerde bir bozulma olacak mı? Şimdi hedge için yapıldığını az çok biliyoruz bu pozisyonların. Şimdi hedge için yapıyorsanız da sürekli sizin buraya artık bir yerden sonra nakit koymanız gerekiyor.
Yani endeks yukarı gidecekse. Bu çok sürdürülebilir bir şey değil. Elinizde hisse senedi var ama sürekli bir yerde de aşağıya vermişsiniz, açığa vermişsiniz. Şimdi sizin ya hisse senedi bozacaksınız ya da yeni nakit koyacaksınız. Bu çok büyük çelişki. O yüzden oralarda bir çözülme yarın öbür gün belli bir yerden sonra dayanamayacak bir noktaya gelirse orada çözülmeler piyasa üzerinde ekstra bir ivme, yukarı yönlü bir ivme yaratabilir. Yani bunların hepsini böyle küçük küçük böyle değerlendiriyoruz. Yani hepsini görüyoruz ve ona göre gardımızı almaya çalışıyoruz. Ben dediğim gibi burada genele yayılan bir yükselişten ziyade sektörel ama banka ağırlıklı, holding ağırlıklı bir yukarı yönlü yükselişin devamını yine göreceğiz. Özellikle de burada Garanti Bankası bizim için Akbank yani en birinci seviyede yakından izlememiz gereken hisselerden bir tanesi olacak. Seda, şu an 9.30'a geldik.
Yavaş yavaş geçelim değil mi hisselere?
Bizi izleyenlerin evet sorularını ama şunu da söyleyeyim. Şu anki bu yarım saatlik konuşma şöyle söyleyeyim, bize en azından bizi izleyenler için çok önemli bir kılavuz olmuş olmasını umut ediyorum. Bir yol haritası çıkarmaya çalıştık burada. Çünkü piyasadan kararsız olanlar açısından değişik bir bakış açısı sunmaya çalıştık. Ne yapmamız gerektiği, neleri görmemiz gerekiyor, nereleri tekrar görürsek bozulma olur. Bunların hepsini konuştuk. Şu an için pozitif yönlü düşünmek her zaman için çok daha anlamlı olduğunu unutmamak lazım. Hem faiz kozu var elimizde indirim, hem de jeopolitik tarafındaki iyimser haberler burada çok daha etkiyi, yukarı yönlü etkiyi hızlı bir şekilde arttıracaktır. Bunlar yaşandıkça biz kendimizi daha da güvende hissedebiliriz.